Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün sizlerle bir bilgilendirme videosu paylaşmak istiyorum kanalımızla ilgili. Arkadaşlar biliyorsunuz 150'den fazla video yükledim şimdiye kadar. Ve hepsi de gayet bilgi verici, eğitici. Sizlerle güzel paylaşımlar yaptım. Tabii her yüklediğim videonun altına önceden çektiğimiz konuları arkadaşlar merak ettikleri için aslında ben her konuyla alakalı video çekmişim fakat her yeni videoda arkadaşlar eski çektiğim videolarla alakalı sorular soruyorlar. Bundan daha doğal bir şey yok. Hani yadırgadığım bir konu değil. Ben de şöyle bir uygulama yaptım şimdi. Arkadaşlar bütün videolarımızın altına, daha doğrusu açıklamalar kısmına önemli gördüğüm, sizler için daha faydalı olduğunu düşündüğüm arkadaşlar videoların linklerini koydum. Ve konularını da başlık olarak yazdım. İstediğiniz videoyu izledikten sonra açıklamalar kısmında merak ettiğiniz ekstra her ne varsa arkadaşlar ne yapabileceksiniz? Oradaki konuyu seçip altındaki link kısmına tıkladığınız zaman merak ettiğiniz konuyla alakalı video ortaya çıkmış olacak. Dolayısıyla YouTube'da soru sorarak, sorunun cevabını bekleyerek kaybettiğiniz vakti arkadaşlar hızlıca geri kazanmış olacaksınız. Sizler için çok faydalı olacağını düşündüğüm için yaklaşık 15-20 tane belki de daha fazla önemli videonun arkadaşlar mama videosu var, işte üretimhane videosu var, yumurtlama videosu var, kızıştırma videosu var, yaz bakımı, kış bakımı videoları var arkadaşlar. Hepsini link olarak bütün videoların açıklama kısmına bıraktım. Oradan arkadaşlar istediğiniz videoyu tekrardan tıklayıp izlemeye devam edebilirsiniz. Sizler için gerçekten çok faydalı olacağını düşündüğüm için böyle bir uygulama yaptım. Sabahtan beri onunla uğraştım. Bazı videolarıma bitiş ekranı yapmamışım. Yani bir sonlanırken herhangi bir video eklememişim. Onları düzenledim. Sizler için daha görsel zevki daha fazla, daha güzel ve fayda olarak daha faydalı ve kolaylık olarak, pratiklik olarak daha kolay ve pratik hale getirmeye çalışıyorum kanalı. İlerleyen günlerde çok çok daha güzel olacağına emin olabilirsiniz. Yavaş yavaş artık bizim kanalımızda da reklamlar çıkmaya başlayacak. Onu da göreceksiniz arkadaşlar. Sizlerin yardımı ve gayretiyle. Ona da çok fazla bir zaman kalmadı. Yani 2 aya kadar en geç hesaplamalarıma göre bizim kanalımızda da reklamlar çıkmaya başlayacak arkadaşlar. Emeğimizin karşılığını da bu şekilde almış olacağız. Arkadaşlar şu programımız devam ediyor. Herhangi bir değişiklik yok. Dediğim gibi buradaki kralı yeni getirdiğim arkadaşlar şuradaki parçalı dişiyle arkadaşlar eş yapmayı söylemiştim zaten size. Bunlar dişimizin bakalım şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi maşallah. Şöyle netleştirelim birazcık. Gördüğünüz gibi Dışkılarda herhangi bir problem gözükmüyor arkadaşlar. Toparladı, düzeldi. Çok az bir alt ıslaklığı kaldı. Onu da zaten yavaş yavaş kuruyacaktır. Yani geldiğine göre çok bayağı bir gelişme, ilerleme var. Ondan sonra arkadaşlar bu yarın, bugün cuma günü, yarın Nilverm'in son günü. Ondan sonra mikostatin ve terbisille devam edeceğiz biliyorsunuz. 5 günde onu vereceğiz. Ondan sonra probiyotik ve vitaminlerimizi arkadaşlar verip kuşumuzu kürünü tamamlamış olacağız. 16 günlük kürümüzü tamamlamış olacağız. Arkadaşlar videoları izledikten sonra lütfen eğer ki abone değilseniz abone olun. Bildirim zilini açın ki yeni videolardan da haberdar olabilirsiniz. Çünkü emin olun bir kuş bile besliyorsanız kanalımıza yüklediğimiz videolar sizin için çok faydalı olacaktır. Üretimhaneniz bile varsa kanalımıza yüklediğimiz her bir video çok faydanız olacaktır. Çok az sayıda üretim yapıyorsanız, az sayıda çiftli üretim yapıyorsanız emin olun ki o videolarımızın her biri arkadaşlar sizler için inanılmaz faydalı olacaktır düşüncesindeyim. O yüzden kanalımıza abone olun. Videolarımızı izleyip geçmeyin arkadaşlar. İzledikten sonra, abone olduktan sonra da videolarımızı beğenin. Altından sormak istediğiniz herhangi bir soru varsa yorum yazın. Biz zaten en fazla yarım saat, bilemediniz 40 dakika içerisinde zaten bütün soruları cevaplamışım. Yüzlerce soru cevaplamışım arkadaşlar şimdiye kadar. Sizlere faydalı olmadığını elimden gelen her şeyi yapmışım. Sizler de arkadaşlar eğer ki abone olup videomuzu izledikten sonra beğen tuşuna basarsanız kanalımıza daha çok fayda sağlamış olursunuz. Yani şimdiden bu hatırlatmayı da sizlere yapmak istiyorum. Bu sıralar arkadaşlar kış mevsimi girdikten sonra, kuşlarımızı içeri aldıktan sonra kuşlarıma daha fazla mama yapıp verdim. İçerisinde çok ağır karışımlar yapmıyorum. Yani kuru mamayı karıştırıyorum. Bazen sebze meyveyle karıştırıyorum. Hemen hemen her gün mama vermeye başladım. Çünkü geçiş döneminde arkadaşlar bakın özellikle Kasım ayında yani sonbahardan kışa, yazdan ilkbahara, sonbahara geçiş dönemlerinde yani Ekim ve Kasım aylarında arkadaşlar kuşlarımızda tüy sıkıntısı olur. Hastalıklara daha çabuk yakalanırlar. Dolayısıyla arkadaşlar bunları önleme adına kuşlarıma ben biraz daha fazla sayıda, fazla gün olarak fazla gün mama verdim arkadaşlar. Bu verdiğimiz mama tabii onların kilo kaybını engelledi. Çünkü ısınmak için eğer ki odanız soğuksa, depo yani üretim yaptığınız yeriniz soğuksa kuşlarımız ısınmak için daha fazla kalori harcayacaklar. Daha fazla vücutlarından yağ dokudan daha fazla harcayacaklar. Dolayısıyla kış mevsiminde havalar daha soğuk olduğu için arkadaşlar kuşlarımız zayıflama ihtimaline karşılık bunu engelleme adına ve tüyler mesela özellikle şu kuşumuzu mesela tüyden çıkarmak için bayağı uğraştım. Biraz daha zamanı var. Daha tam geçmiş değil. Tüyden de daha hızlı çıkarmadan arkadaşlar protein ve kalsiyum değeri yüksek mamalar hazırlayıp vermeniz gerekiyor bu dönemde. Hastalıklara da daha az yakalanması açısından kuşlarımızın Daha iyi bakıma ihtiyaçları var. Bu da özür dilerim, darıyla, yemle, tohumla olmaz. Güzelce mamalarımızı hazırlayalım. Kuşlarımızı arkadaşlar zengin içerikli beslemeye çalışalım. Bu dönemde gelen sorular içerisinde bir iki tane soru cevaplamak istiyorum arkadaşlar bu videomuzda. Neydi sorulardan? Mesela muhabbet kuşum iki tane yumurtladı. Üzerine yatmıyor. Ne yapmam lazım? Yumurtaları alayım mı? Şu an en çok sorulan sorulardan bir tanesi bu arkadaşlar. Bunu hemen çok hızlı cevaplamak istiyorum. Eğer ki arkadaşlar bakın. Şimdi muhabbet kuşunuz sürekli yumurtlayan veya sizin kuşunuz değil, getirdiniz kuşunuzu. Geldiği yerde çiftleşirken aldınız, çiftleşti. Orada yavru yumurta yaptı. Dediniz ki biraz da ben bundan yavru alayım. Aldınız hazır takımı, getirdiniz arkadaşlar, koydunuz. Kuş yuvaya girdi veya tabana yaptı. İki tane yumurtladı. Üzerine de yatmadı. Dışarıda arkadaşlar gezindi. Ve yumurtalar tabii ki de soğudu. Şimdi eğer ki ya bunun şimdi çiftleşip de döllenmiş bir yumurta olduğunu bilmiyoruz tabii ki. Dışarıdan gelen bir takım. Çiftleştiğini görmediniz. Yumurtanın döllenmiş olma ihtimali de çok zayıf yani bildiğiniz gibi. Kızgınlık yumurtası da olabilir arkadaşlar. Geldiği yerdeki çiftleşmesinden kaynaklı bir yumurtlama da olabilir. Eğer ki üzerine yatmazsa zaten yumurtanız soğuk. Eğer ihtimal geldiği yerde çiftleşirken gördüyseniz yumurtaları yatmadığını da anladıysanız hemen yumurtaları arkadaşlar başka bir takımın altına çekebilirsiniz. Ama yatmadıysa, uzun süre yatmadıysa yumurtalar soğuyacağı için çok kısa sürede arkadaşlar bozulacaktır. O yumurtadan zaten hayır gelmesi beklenemez. Bu durum bu şekildedir arkadaşlar. Ama evinize, kafesine, yuvalığına kuşunuz alıştıktan sonra, bu da burada kur yapıyor arkadaşlar. İyice dişisini aramaya başladı. Evinize, kafesinize, yuvalığına alıştıktan sonra arkadaşlar kuşunuz artık yuvalığa girip yumurtlayacak ve ne yapacak? Oraya, o yumurtanın üzerinde yatacak arkadaşlar. Çiftleşmesi de zaten gerçekleşecek. Her şey alışkanlıkla alakalı. Yani kuşunuz evinize, odanıza, kafesinize ve yuvalığınıza alıştıktan sonra arkadaşlar geldiği yerde yaptığı bütün her şeyi devam ettirecektir. Yeni ortamında, yeni evinde. Bu bu şekilde arkadaşlar. Bir de yumurtayı kafesin tabanına yaptı. Ne yapmam lazım? Arkadaşlar kafesin tabanına yaptığını görürseniz eğer, çiftleştiğini de görürseniz bu döllenmiş bir yumurtadır. Alın, eliniz kokulu olmayacak. Kolonya, sabun vesaire olmayacak. Alacaksınız bir peçeteyle veya kırmadan yumurtayı yuvalığa koyacaksınız arkadaşlar. Yapacağınız şey bu. Kafes tabanında yumurta kalmayacak. Bunda sürekli takip gerektirir. Bakın üretim saatlerce 5 saat 10 saat o yumurta eğer ki kafesin tabanında kalırsa zaten çok bir şey beklemek doğru değil. Ama görür görmez arkadaşlar ne olursa olsun alıp hemen yuvalığa koyun arkadaşlar. Çünkü önünden bile geçerken yumurtasını görür. Yuvalığa daha hızlı alışır. Gerekirse de o yumurtanın üzerine yatar dişi kuşumuz. Bunu da bu şekilde özetlemiş olayım. Arkadaşlar aklıma gelen iki tane soru bu. Bunları hemen hızlıca size cevaplamak istedim. Elimden geldiği kadar faydalı bir video olduğunu da yine de düşünüyorum.
Kanalımız gelişiyor, kanalımız büyüyor. Videomu eğer izlediyseniz, abone değil ve abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Ve arkadaşlar izledikten sonra da eğer ki şayet videomu beğendiyseniz arkadaşlar beğen tuşuna da basmayı unutmayın. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek, buluşmak dileğiyle. Bundan sonraki videomda gerçekten çok güzel bir video olacak arkadaşlar. Hazırlık yapıyorum ona da. Bir sonraki videoda görüşmek, buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hayırlı, bol bereketli üretimler diliyorum. Hoşça kalın.